Herkese merhaba, ben Hakan Salihoğlu. Bugün sizlere video e, editledikten sonra render alırken bilgisayarımız ne kadar RAM istiyor bunu anlatmak için bu videoyu çekiyorum. Görüyorsunuz ben Adobe Premiere Pro kullanıyorum ve şu an video render sürecinde ve ben ekstradan e, burada görüyorsunuz çeşit çeşit e, tarayıcı sekmeleri var. YouTube sekmeleri var falan. Neyse, e, görev yöneticisine girdiğimiz zaman şimdi ekran kartımın e, Nvidia G T altı yüz elli M olduğunu görüyoruz. Ve bu şu an sıfırda olmasının sebebi ekran kartı eski olduğundan dolayı Adobe Premiere Pro e, ekran kartını kullanmıyor. Bilgisayarım Ethernet'ten bağlı ve benim S S D'm yok. E, hard disk kullanıyorum. Ve görüyorsunuz yüzde yedi, yüzde otuz altı, yüzde on üç bu alanda dalgalanıyor. Sonra RAM'im on altı gigabayt ve burada da RAM hızını görüyorsunuz. bin altı yüz megahertz eski bir RAM, D D R üç bin altı yüz megahertz. Ee, on altı gigabaytın on ikisi dolu. Ee, işlemcim de üçüncü nesil Intel işlemci ve yüzde yüz güçte çalışıyor. Ee, eğer bilgisayarım yeni olsaydı ekran kartı da devreye gireceği için bu yüzde yüzde çalışmayacaktı. Bu arada benim işlemcim e, yüz on derecelere kadar sorunsuz çalışabilen bir işlemci. Yani video render alırken şu an elli bir dakika diyor. Ee, bilgisayarım güncel bir bilgisayar olsaydı ekran kartı anlamında bu süre daha düşük olacaktı. Ve e, internette çoğu insanda RAM'i çok yüksek bir şekilde söylüyor. Yani diyorlar ki dizüstü bilgisayar olmaz, illa masaüstü bilgisayar almalısınız, minimum altmış dört gigabayt olmalı, e, yüz yirmi sekiz gigabayt olmalı falan diyor. E, bende şu an hard disk var ve diyorlar ki illa S S D olmalı, e, S S D de işe yaramaz, M iki S S D olmalı falan filan böyle atıp tutuyorlar. Bakın dizüstü bilgisayar kullanıyorum. Bu alttaki stand sadece yükseltme standı, fan değil. Burada da fanım var, o da kapalı. Bilgisayarın yani soğutma sistemi de fazlasıyla yetiyor. Ve ben de arka planda bir dünya sekmeyle çalışırken bilgisayarım, e, video render alıyor. Tekrar video render kısmına girdiğim zaman ne görüyoruz? elli dakikayı görüyoruz. E, sadece benim ekran kartım güncel olsaydı bu süre daha düşük olacaktı. Yani, e, video renderlarken bellek ve diskin çok bir önemi yok. Hatta, e, on altı gigabayt RAM'le ve ben, e, hard disk'le ne yaptım? Yeri geldi sekiz K video bile editledim burada. Ağırlıkla da altmış F P S dört K videolar kullanıyorum. Yani özetle size masaüstü bilgisayar almak, aldırmak isteyenlere, güçlü bilgisayar aldırmak isteyenlere inanmayın.